Merhabalar sevgili izleyicilerim. Bugün sizlere ekşili salatalık mezesi yapacağım. Bunun için ben 8 tane küçük körpe salatalık kullanıyorum. Salatalıklarınız mutlaka çekirdeksiz olsun. Ona çok dikkat edin. Ve salatalık miktarını kişi sayısına göre arttırıp azaltabilirsiniz. Şimdi salatalıklarımızın şu baş acı kısmını 1 santim şeklinde acısı gidecek şekilde alıyorum ve şu şekilde, bakın şu incelikte ince ince halka halka doğrayacağım. Yine şu kısımlarını, acı kısmını 1 santim şeklinde alıyorum. Salatalıkların hepsini doğradım. 1 yemek kaşığı kaya tuzu üzerinden döküyorum.
这 次我真的睡着了。
Ve tuzu elimle iyice harmanlıyorum. Şimdi 1 yemek kaşığı tuz olduğuna hiç bakmayın arkadaşlar. Aman çok tuzlu oluyor diye düşünebilirsiniz. Ama şimdi bu suyu süzecek ya salatalığın. 1,5 saat süzgece koyacağız. Suyunu süzerken tuzunu da süzüyor. Hiç merak etmeyin, tuzlu olmuyor. Ve bunu yaptığınızda bu mezeyi ağzı kapalı bir kutuya koyup dolaba koyduğunuzda hemen hemen bir hafta dayanıyor. Yani çok fazla yapıp bir hafta kullanabilirsiniz ama ağzını mutlaka kapalı tutun. Şimdi iyice harmanladım ve bunu bir süzgece alacağım ve 1,5 saat suyunun süzmesini bekleyeceğim. Kahvaltıya da hazırlayabilirsiniz. Evet, bu şekilde suyunu süzmesini bekleyeceğiz. Yalnız şöyle şuralardan tutturalım, zemine değmesin. 1,5 saat sonra, şimdi çukur bu kaba aldım sonradan arkadaşlar. 1,5 saat sonra bakın bu kadar suyu çıktı. Şimdi yağsını yapacağız. Yarım çay bardağından şöyle yarım parmak eksik zeytinyağımız var. Zeytinyağının üzerine salatalıklarımı ekliyorum. Bakın çıtır çıtır salatalık. Silme bir çay kaşığı karabiber. 1,5 yemek kaşığı, ya 2 olsun, ekşili güzel olur. 2 yemek kaşığı nar ekşisi, 1 yemek kaşığı sumak, 1 çay kaşığı pul biber. Siz çoğaltabilirsiniz pul biberin miktarını. Şimdi yalnız benimki pul biber. 1 yemek kaşığı dolusu da isotumuz var. Ben onu atmıyorum ama tarife yazacağım. Mutlaka isot atın. Bana dokunduğu için mesela attığım pul biber de tatlı pul biber. Mutlaka 1 yemek kaşığı isot ekleyin. 1 tatlı kaşığı kuru nane. Bunların hepsini harmanlıyoruz. Tabii ben yine elimi batırıyorum. İyice birbirine yedirelim. Hafif hafif ovuşturarak. Tuz atmıyoruz çünkü zaten salatalığımız tuzlu. O kadar kütür kütür ki salatalık. Bakın sesine şimdi. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet bal şeker olsun arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Bir başka tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.
这次我真的睡着了。
这次我真的睡着了。